Gani Rüzgar Şavata'nın yanındayım. Uzun zamandır tanışıyoruz. Bu ikinci yüz yüze görüşmemiz. Şu an çok mutluyum.
Hı.
Sizle tanışmak güzel.
Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk hocam.
Deprem bölgesinde ne haber?
Hatay halen e, acı çekiyor. Düzelmeler devam ediyor. İnsanlara yardım gerekiyor.
İskenderun,
İskenderun biraz daha toparladı. Fakat yeterli değil. Daha fazla yardım gerekiyor. İnsanlar halen e, çadırlarda, konteynerlarda yaşamaya devam ediyor.
sen de bayağı acı çektin, eviniz yıkıldı. Konteynerde kalsın.
Evet. E, yemekler veriliyordu konteynerlarda. Yemekler kesildi. İnsanların feryadı devam ediyor. E, kirada oturup da e, evleri yıkılan şu an maaş alamıyor. Maaşları kesildi. Ev sahipleri maaş almaya devam ediyor.
Umutlar tükenmiş durumda. Peki Deniz, sinemada ne durumdasın? Yazıp çizmelerin, kısa metraj filmlerin, sayfalardaki paylaşımların devam.
Devam ediyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. Toplumsal konulara el atmaya çalışacağım. Sizlerden de öğrendiğim gibi.
E, bu ara Esenyurt Film Festivali'nin kısa metraj bölümünde jüridesiniz.
Çok mutlu oldum, onur duydum.
İnşallah on dört Şubat'ta Dünya Sevgililer Günü'nde aynı tarihte festival başlayacak bir hafta. Bir hafta yine burada bize misafirsin.
Sağ ol.
E, bakalım. Ama senin de bir sürü kısa filmlerin var. Herhalde yarışmaya gireceğim ama artık e, babanın adına <laughs> girersin çünkü jüride e, olduğun için senin kendi filmlerin olmamalı. Artık bir hile yapacağız. Babanın adına girsin. Yani en az da yaptığın işler görücüye çıksın. Ben seni iyi tanıyorum, yakından tanıyorum. Sen sinemanın tarihini yürütmüş bir adamsın. Sen benden fazla Türk sinemasını, Türkiye sinemasını izleyen adamsın.
Estağfurullah hocam.
Ve sen her filmde e, rahmetlilerin dününü, bugününü, hatta bugün yaşayanı yarını taşıyan bir adamsın. Aslında sen iyi bir sinema eleştirmenisin. Ben senin sayfalarını görüyorum, senin yaptıklarını görüyorum, yazımlarını görüyorum. Senin sinemada Tanımadığın kimse yok. Hem bu Pembe Dünya dizilerinde de bir mesafe almışsın ama senin gönlünde en çok benim gördüğüm sinema. Sen sinemayı çok seviyorsun. Hele de biz Yeşilçam sinemasını.
Kesinlikle.
Bir de rahmetlileri saygıyla, sevgiyle biz anıyoruz. Ama sen onları daha çok seviyorsun, daha çok özlüyorsun. Ben bunu da görüyorum, hissediyorum. Sen bugün geldin herhalde Beyoğlu'nda Yeşilçam sokaklarını ziyaret ettin. Ne yazık ki kimseyi bulamadın. Çünkü kimse yok.
Eskisi gibi değil.
Ee, aradıkların insanlar hepsi mezarlarda.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Maalesef öyle. Biz üç beş insan kalmışız. Yani bir avuç insanız. Sinemayı halen var etmeye çalışıyoruz ama maalesef bu pembe diziler yok ediyorlar. Bakalım Mevlam ne eylerse güzel eyler. Ee, yeni yapacağımız bir çalışma var depremle ilgili.
Evet.
İnşallah seni orada da aramızda göreceğiz.
İnşallah hocam.
Ee, Ses ve Kader. Orada kesinlikle senin rolün var. Biz sana sürpriz yapacaktık ama sen geldin. Ama gelmen iyi oldu. En azından bu film festivalinde de jüride olman, iyi bir eleştirmensin zaten.
Sağ olun.
İşte bazıları görsel medyadan uzak oldukları için kendilerini ifade edemiyorlar ama sen kendi sayfalarını yine sen bu becerinle Deniz Barlas diye girdikleri zaman bütün sanal sayfalarda sen varsın. Yaptıkların var, yapacakların var, anlatımların var. E daha sen gençsin, dinamiksin. Bir de benim toprağımdansın. Yani annem baban da Malatyalı. Oradan da yani herhalde biraz bizden de bir yansıma var sana.
Evet.
Ben de çok sevdiğini biliyorum ama ben seni daha çok seviyorum. Sen çok temiz, mazlum bir insansın, paksın. İnşallah bu alanda daha çok çok aktif yerlere gelirsin. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ben çocukluğumdan beri sizleri takip ediyorum. Ee, Yılmaz Güney filmlerini, sizlerin filmlerini izleyerek büyüdüm. Sizle tanışmak hayaldi. Karşınızda oturup sohbet etmek hayaldi. Gerçekleştirdim. Benim için en önemli günlerden birisi.
Bakmayın siz, Deniz Barlas böyle sessiz sedasız değil. Sinemaya olan sevdası kendisini heyecana götürüyor. Aslında bilgili, kültürlü, kendi alanda, kendi dalında, kendi branşında değil. Bizim dalımızda, bizim alanımızda, bizim branşımızda kendisini yetiştirmiş. Türkiye sinemasına kendisini adamış. Dediğim gibi iyi bir eleştirmen. Keşke daha fazla elinde tutabilsek de, keşke onu daha güzel yerlere, farklı yerlere getirebilsek de E, sizler de yarına neler yapacağını görseniz. Ben burada Deniz'in gözlerini öpüyorum. Ve burada her ne kadar Malatyalıysa da doğduğu yer, büyüdüğü yer İskenderun. O deprem bölgesi. Orada şehit olan, depremde can veren halkımızın anısına diyorum. Onlara rahmetimi, rahmetin dualarını esirgemiyoruz. Dualarımız onlarla, ama yaşayanlara, o acıyı çekenlere de hep beraber burada saygı, sevgi yakaylık diyorum.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.